Bravo kuşlar, bravo. Aşama aşama her şeyi hallederken bak, o döviz kuru arttı diye ekstra stokçuluk yapıp fahiş fiyatlara çıkaranları da unutmayacağız kuşlar. O terörist PKK'lı aşı meraklısı doktorları da unutmayacağız. Anladın mı? Kuşlar, unutmadık, unutturmayacağız. Anladın mı? Bravo. O PKK'lı Kürt piçleri Taksim'e ekmek almaya geliyormuş. Ya oldu. Ekmek alacak başka yer yoktu. Onları da unutmadık dedi. O Yunanlı Ermeni piçleri gibi onların da üstünden geçeceğiz. Bravo. 2023 ve ötesi bayraktarla, zikirle. Anladın mı? O ayyaşları buradakileri nasıl ben hallettiysem öbürkülerini de Cumhur İttifakı hallediyor. Bravo kuşlar. Anladın mı? Ya, o PKK'lı CHP'leri unutmadık yani. Unutmayacağız. O 2023'te 2013'ün de 10. yıl dönümü olacak. Anladın mı? Oh, bravo kuşlar, bravo. Anladın mı? <laughs> İnna fetahna leke fethan mubina. Bak Fetih suresine bak. Buraya bak. Bravo kuşlar, yine. İnna fetahna leke fethan mubina. Bravo kuşlar, yine. O PKK'ları unutmadık, unutmayacağız. Anladın mı? O Suriye'deki, Afrin'dekileri ayrı, içeridekileri ayrı. Bravo.